This is Sparta!
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeniden Klan Kalesi'ne hoş geldiniz. Bakın bugün yine sizle beraber Goblin Köyü'ne devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, Goblin Köyü en son üçüncü seviye belediye binası bir köyümüz vardı. Evet, şimdi beşe yükselttim arkadaşlar. Ben bir süredir bayağı oynamıyoruz lan. iki üç ay oluyor biz bunu, bunu bırakalı. Devam edeceğiz. Ben bir ara klanlara katıldım tabii. Katılmadım değil. Savaşlara girdim arkadaşlar. kırk sekiz yıldızım oldu bu sürede. Daha fazla eğer Goblin Köyü istiyorsanız mutlaka like atmayı unutmayın. Gerçi bu en çok beklediği serilerden bir tanesi, bir tanesiydi ama ben bir ara bırakmıştım onu çünkü facecam yapacağım diye bırakmıştım. İstiyorsanız hani gerçi yani uygun olmadığım zamanlarda facecam istiyorsanız hani facecam sizde yapabiliriz. Bir tane yapmıştık çünkü öyle. Evet, şimdi zaten iki tane attık lan. <laughs> Eh, neyse. Beşinci seviye belediye binasında bir sürü gelişecek şey var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada iki seviye barbar üç. En son iki, iki seviye yükseltmiştik barbarı. Şimdi üçe yükseltecek arkadaşlar. Büyü fabrikası açıldı. beşinci seviye belediye binasını ve dört seviye yıldırıma kadar biliyorsunuz gidiyor. Yani burada yapmayanlar mutlaka yedinci seviyeye geçmeden altıncı seviye belediye binasında bunu geliştirsin. Çünkü biliyorsunuz ki ejderha saldırısı oluyor yedinci seviye belediye binasında ve hava e, savunmaları üç tane oldu. Şimdi bakalım nasıl olacak. Gerçekten yedinci seviye belediye binasında siz de aynı zamanda ejderha saldırıları da yapacağız bu köyde. Nasıl olacak ben de bilmiyorum. Bakacağız arkadaşlar. Yani yine aynı şekilde e, bir tanesini yıkıp iki seviye ejderhanın büyük ihtimalle alacağını düşünüyorum ben. Çünkü yedinci seviye belediye binasında okçu kuleleri biraz düşük kaçtığı için ki fazla savunma birimi de yok. Yine iki seviye ejderha rahatlıkla fullleyecektir yedinci seviye belediye binaları köylerini. Şimdi biz kendi köyümüze geri dönelim arkadaşlar. Askerlerimiz şimdi kamplarımızı geliştirmemiz gerekiyor arkadaşlar ama iki yüz elli bin iksir istiyor. iki yüz elli bin bu hepsini geliştirmemişim ben. Bir, hepsi bir seviye artacak galiba arkadaşlar. Ee, beş kişilik toplamda on beş kişilik artacak. Yani toplamda yüz otuz beş asker kapasitemiz olacak. Şimdi bizim düşünmediğimiz bir şey vardı. O düşünmediğimiz şey neydi? Biz bu köyü açtığımız zaman yeni bir güncelleme gelmişti biliyorsunuz. Belediye binası on bir güncellemesinde bazı e, bazı diyorum ne bazısı ya? Arkadaşlar hani bize saldırdığı, e, karşı taraf bize saldırdığı zaman belli bir miktarda askerini harcamazsa bize herhangi bir kalkan gelmiyordu. Yani o yüzde yüz bile alsa diyelim ki iki tane dev attı. İki devle bu köyü fullledi diyelim ki arkadaşlar, zaten otomatikman gelmeyecek. Yani kalkan gelmeyecek çünkü belli bir miktarda kampının e, yani üçte biri miydi? Değişmişti o, ben hatırlamıyorum şimdi, o kadar tanıttık ettik ama hatırlamıyorum. O arkadaşlar hani kalkan vermiyordu biliyorsunuz ki. Ve bakın şurada belki saldırılar, savunmalar vardır. Uzun zamandır açmıyorum ama yüzde yüz yüzde yüzde alıp da kalkan Vermeyen bir tane mesela şu vermemiştir arkadaşlar. Hani şurada bak De- David mi David mi neyse yüzde yüzde almış ama bu büyük ihtimalle bana kalkan vermemiştir. Çünkü belli bir miktarını harcamamış. Yani toplamda on beş tane asker harcamış burada. O yüzden arkadaşlar böyle sıkıntılı bir durum var. Ne yapacağız bilmiyorum. Yani dokuzuncu seviye belediye binasına kadar herhalde böyle çok zorluk çekeceğiz bilmiyorum. Belki erken köy basımı yapabiliriz. Çünkü okçu kraliçeyi getirmemiz gerekiyor. Aynı zamanda Barbar Kral'la beraber. Şimdi bayağı bir uzun başladık, konuştuk. Bayağıdır video atmıyorum. O yüzden şöyle bir başlayalım dedik. Şimdi arkadaşlar bir saldırı yapalım. Bonus olaya gelmişti biliyorsunuz ki. Kalkanımızı bozalım, zaten işe yaramayacak. Evet, kırk altı bin otuz üç aslında iyi yani, fena değil. Alabileceğimiz bir gara, e, şeyde. Şu an emülatörden oynuyorum farkındaysanız, mouse'la. E, geçen sefer işte internet bağlantısı kopuyor falan olayından sonra ben telefondan oynamayı bıraktım. Şöyle biraz uzaklaştıralım arkadaşlar. Şöyle şuraya koyayım ben. Bunu alalım ya. kırk altı bin kırk beş bin fena değil yani. O kadar da kötü değil. E, şu havan topunu da alırsak çok süper olur. Oraya girmemiz lazım yalnız. Şöyle kenarlardan köşelerden ne alıyorsak belki şu taraftan da hemen hızlı hızlı alsınlar. Bitirsinler arkadaşlar. Tamamladıktan sonra zaten yani para biriktirdikten sonra, gerçi hızlandırmayı unuttuk biz kampları ya. Kışlaları. Biriktirdikten sonra direkt ben basacağım arkadaşlar. Ya yıldırım büyüsü ya da barbara basalım. üç seviye barbarımız olsun. Barbar biliyorsunuz ki yedinci seviyeye kadar yükselmiyor artık. altıncı seviyede barbar yükseltemiyorsunuz belediye binasında. O yüzden devam edeceğiz. Aynı zamanda ben böyle detaylı anlatmayı çalışıyorum. Çünkü bilmeyen arkadaşlar da olabiliyor. Gerçi bu biz, bizim açtığımız köy örnek köy değil. Onu da söyleyeyim yani, hiç bilmeyen arkadaş bunu izliyorsa biraz bunlar ne yapıyorlar, neyin nesidir diye merak edip böyle kendisi yaparsa kötü olur. Yıldırım büyüsü falan hiç onunla uğraşmayacağım. Boşu boşuna iksir yemeye gerek yok. Zaten biz sadece madenlere yöneliyoruz arkadaşlar. Bunlara basalım. Kışlaları da hızlandıralım arkadaşlar. Geçen sefer e, direkt basıyordum ama o zaman çok elmas gidiyor. Her seferinde bir daha elmas takviyesi yapmamız gerekiyor. Bakın elmasımız acayip dolu. Ben yani normal bir köyü açarsanız eğer mutlaka inşaatçıları elmaslarınızda kullanın arkadaşlar. Yeni inşaatçı alın ama ben almayacağım. E, elmaslarımı biriktiriyorum. Yeşil taşlarımı biriktiriyorum. E, yani onları hızlandırmada kullanacağız. Böylelikle rahat rahat seviye artışı yapabiliriz arkadaşlar. E, burada gördüğünüz gibi hala daha bekliyoruz. Yani neyi bekliyoruz? Hepsini arttıran arkadaşlar. Zaten on beş alıyor. Evet arkadaşlar, yeni bir saldırı için askerlerimiz hazır. Yine barbar çıkardı tabii ki de ama size barbar saldırısı izletmek istemiyorum. Biraz şöyle gelişelim. Ya da ben kendi arka planda oynayayım, ne bileyim öyle bir şey yapalım arkadaşlar. Çünkü böyle çok sıkılırız. Şöyle yapalım arkadaşlar. Ben e, yıldızı beşinci yıldızı alayım. Ardından size bir sürprizim var. Şimdi istiyorsanız şu, güzel bir ganimet bulalım. Şöyle bir bulunsun en azından. Ben devam edeceğim zaten arka planda. Biraz da Güzel bir köy bulursak, bakın ilk defa böyle altıncı seviye falan madenleri gelişkin bir köy çıktı ama onda da ganimet yok. Güzel bir ganimet bulursak çok iyi olacak. Yani yüksek bir ganimet bulmak için de yüksek bir köy bulmak gerekiyor mutlaka ki. Madenleri, iksir toplayıcıları da gelişkin olursa oyuna da girmeyen, aktif olmayan ölü köyler bulursak çok güzel olur. yirmi bin aslında var ya, yani dalınabilir. İstiyorsanız dalalım yani yirmi bin, yirmi bin kaçırmayalım çünkü şöyle bir klan kalesi yoklayalım. Tamam. Şurada havan topu varmış. Fark etmedim onu, pardon. Hemen oraya koydum zaten. Şurada okçu kulesi var. Oraya da göndereceğim. Arka tarafta okçu kulelerini aldıktan sonra zaten bu köydeki ganimeti alıp çıkalım ve ardından sizle paylaşmak istediğim bir sürprizim var. Daha önce yapmıştık aslında öyle bir şey. Ama yine yapmayı düşünüyorum. Şimdi şu köyü bir temizleme zamanı. Zaten savunma birimi olarak pek fazla bir şey de yok. Adam sadece duvarları buraya koymuş. Herhalde zaten bu oynanmayan bir köy. Yine bir Çinli. Japon gibi geldi bana orada. Ya da Koreli. Biraz farklı çünkü. Evet, yirmi bin altın. Altın lazım. Neden altın lazım? Evet. Hem de kırk bin e, bonus da geldi. Güzel oldu bu. Hazineden istiyorsanız onu da alalım. Evet. Klan kalesindeyiz zaten. Daha önce biliyorsunuz sizle beraber çok klanda bir e, beraber olduk. Aynı zamanda kupa da atladık bu arada. Ama hani en son troll savaşları diye bir klanımız vardı biliyorsunuz ki. Başka sebeplerden dolayı, yani şimdi söylemek istemiyorum. Kapatmıştık arkadaşlar onu. Troll savaşları diye arattırsak belki çıkar. Bir bakalım, hala e, şeyde çıkmıyor ama galiba. Troll savaşları yapmayalım bunu. Pardon. Ne yazalım? Ne olsun? Goblin köyü, goblinlerle alakalı bir şey olsun. E, bu klana arkadaşlar daha fazla böyle gerçekten, ya şimdi gel, neyse açayım ben, ondan sonra muhabbet ederiz. Bir dakika. Pislik. Ne yazalım ya? Pislik goblinler mi yazalım? Ne? Aklıma da hiçbir şey gelmedi. Böyle klan adım olur ya. Neyse değiştirelim, o böyle olmasın. Ne yapsak ne yapsak aklıma hiçbir şey gelmiyor. Goblinler yazmayalım artık yani. Başka bir şey olsun ya. Yine troll yazarsak yine eskisi gibi olacak. Troll köyler yazsak. Neyse troller yazıyorum direkt arkadaşlar. Zaten burada e, bizle beraber amacını zaten trollemek olacak. Büyük ihtimal. Gerçi troll savaşları falan yapmayacağız. Sadece gerçekten klan savaşı yapmak isteyenler burada olacak. Beraber olacağız. Rozet genelde böyle olsun ama yeşil olsun. Hadi bu defa değişik olsun. Ben genelde onu ilk E, flamayı kullanıyordum ama şimdi bu defa başka bir şey olsun. Neyse, yeşil beyaz bunlar olmaz. İlk seviyede de pek fazla yapacağımız bir şey de yok. Ya böyle bir sürpriz olsun dedim. Çünkü aynı zamanda sürekli barbar saldırısı izletmek sizi sıkar. Gerçi seviyorsunuz ama şimdi bir dakika. Neyse, yeşil sarı olmaz bu. Geç bunu. Neyse, önemli değil ya bu flama işi. Sonra ayarlarım ben onu zaten. Neyse şöyle kalsın hadi. Şunda kalsın ya. Tamam. Kaydet diyorum. Troller olmadı ya. İsmini ne koyabiliriz? Hiçbir şey gelmiyor aklıma. Tamam dur. Buldum buldum. Böyle saçma bir şey <laughs> TROLLiSTAN. Neyse. Ee, başka açıklama falan filan yok. Herkes katılabilir. Katılmak için gereken minimum ödül falan da yok. Ama bir level'lık hesaplar bir zahmet gelmesin ya. Şöyle yapalım. altı yüz yapalım. En azından oynanmış olsun. Bir seviye açıp da hemen oraya getirmeyin. Ee, çok yüksek seviyede hesaplarınızı da getirmeyin. Şöyle yapalım. Savaş sıklığı haftada bir defa yapalım. Cuma günleri toplanma günümüz olsun. Tamam. Cuma günü saat ikide klan açacağım. Her daha önce de böyle yapıyordum. Şimdi arkadaşlar klan savaşına gelir e, gelince yani e, Cuma günü klan savaşını saat ikide başlatırız. Yani saat bir gibi, on iki bir gibi açarım büyük ihtimalle. iki gibi başlatırız arkadaşlar. iki gibi de e, cumartesi başlar. Böyle bir klan savaşımız olur. Gerçi hafta sonu çoğu arkadaşımız girmiyor. Yani girmeyecek olan kişiler de, klan savaşında yer almayacak kişiler de lütfen gelmesin. Zaten her hafta cuma günü burada olacağız. Yine yani ne zaman e, uygunsanız o zaman gelin. Yoksa zaten klan savaşı bittikten sonra her arkadaşı atıyorum ben. Eski klanda da böyle yapıyordum. Savaş bittikten sonra herkes klandan atılır. Şimdi burada nasıl saldırı yaptığınız önemli değil. Daha önce hani size kızıyordum çok kötü saldırı falan filan diye ama burada istediğiniz gibi saldırı yapabilirsiniz. Yani şimdi açıyorum, kırk bin altın, zaten bizde bayağı bir altın varmış. Ben altına dalmıştım orada. Evet açtım. TROLLiSTAN diye bir klan arkadaşlar. Klanın tagına bakalım. Böyle bir Y, e, kare Y O C ya da sıfır da yazarsanız olabilir. dokuz Q R O V ya da R sıfır V. Böyle bir şey geldi. Şunu da hemen şöyle ekleyeyim ben. Yer işaretlerini ekleyeyim. yirmi seviye lider Goblin köyü. Kimse yardımcı liderlik istemesin. Zaten bir gün kalacaksınız. Onu da söyleyeyim. Çünkü kendi klanlarınız vardır. Oraya gidebilirsiniz tekrar. O yüzden sadece cuma günleri herkese açık konumda olacak.
Ve tekrar sizle beraber buluşacağız arkadaşlar. Bu arada bir kasma donma gibi bir şey oldu. Sanırım yer kalmadı bilgisayarımda. Ona bir bakayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizi daha fazla sıkmak istemiyorum. Cuma günleri saat on iki iki aç, e, arasında klanı açacağım. elli kişi olur mu bilmiyorum. Yan çarlarınızı getirebilirsiniz tabii ki de. Belediye binası bir yani iki üç seviye falan getirmeyin. beş ve üzeri olsun ya da beş ve üzeri demeyelim. dört ve yedi arası olsun. Böyle hani düşük seviyeli köylerle karşılaşalım en azından. Böyle saçma sapan varsa eğer sizde Goblin köyü gibi bir köyleriniz varsa onları da klana getirebilirsiniz. Beraber klan savaşı yapabiliriz. Yine aynı şekilde buradan devam edeceğiz zaten. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.